Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Forager'ın yeni bölümüne tekrar hoş geldiniz. En son kavanoz biriktiriyorduk, böcek biriktiriyorduk arkadaşlar. Vıcıklı kazma yapacaktık. Vıcıklı kazma, bir tane daha demir lazımmış. Onu da aldıktan sonra artık işimiz kolay. Şu pişmiş balıkları bir pişirelim arkadaşlar önce. Şunu alalım, elyafımızı. Ateş böceği. Büyük ihtimal galiba geceleri geliyordu arkadaşlar o. Evet, kedimiz topluyor. Güzel. Şunu al abi, şunu al abi. Şunu da al. Balıklarımızı aldık. Burada ne yapıyorduk? Kum yapabiliriz. Demir cevheri bundan yapabiliyorduk. Un yapıyoruz ama aha, ateş böceği. Hop, bunu da aldık. 2 oldu. Kaç tane lazımdı abi? 4 tane mi? Evet, 4 tane lazımdı. Tamam. Şunları alalım. Şunları alalım. Yiyecek işini ciddi anlamda çözmüştük arkadaşlar. Burada da ekebiliyoruz. İstersek bir şeyler ama yani yiyecekle ilgili çok sorunumuz olmadığı için yarın öbür gün başka bir şeye lazım olacak o bitkiler. O zaman ekeceğiz arkadaşlar. Şimdi şunları alalım. Şurada kömür değilmiş ya. Kömür zannettim. Şurada bir şey parlıyor. Evet, tam da acıkmışken geldi. Abi süper oldu. Biliyorsunuz o hem açlığımızı gideriyor hem XP veriyor arkadaşlar. Hem de ciddi anlamda XP veriyor. Ve çift eşya. Çok güzel. Çift eşya verdi. 2 tane balık verdi arkadaşlar. O başarımı açmıştık. Yani o skill'i açmıştık. Geçenki bölümlerde. Eşyalardan işte %10 oranında çift versin diye. Şurada kömür gördüm. Evet. Kömür çok büyük sıkıntı arkadaşlar. O yüzden de acilen buraya sondaj yapmamız lazım. Tabii onun için de kraliyet çeliğini açmamız gerekiyormuş. Şimdi evet, kraliyet hala açılmadı. Şunun arkasında bir şey mi çıktı? Yok, hayır. Tamam. Evet, kömür için odun toplamamız gerekiyor. Düşünüyorum çiftçilikte ne lazım diye ama şu anda bir şey lazım değil. Her şeyimiz full neredeyse. Ya çok iyi durumdayız canım şu anda. Sadece bize bir depolama yeri lazım.
Çantamız çünkü bayağı full. İki şişeyi daha dolduracağız. Orada yer açılacak. Bir tane anahtarımız var. Ada almadık daha henüz arkadaşlar. Ada alabiliriz. Oltaya gerek yok. Zaten balık tutuyoruz deli gibi. <laughs> Hah, kömür gelmiş. Çok güzel. Un yemek yapmak için lazımdı. Yemekçiliği açarsak. Ki yemek bayağı faydası olur enerji için. Bir de bizim banka yapmamız lazım arkadaşlar. Banka yapacağız. Şimdi seviye atladığımızda hatta o bankayı ben yapalım diyorum. Banka çünkü bize sürekli para basıyor. Kendi kendine otomatikman altın çıkartıyor arkadaşlar. Şunu alalım. Bir şeyler yemeliyim bence de. Ye abicim. Ye bunu da. Tamam. Şu altın kazalım abi. En yakındaki ada kaç paraydı abi? 60'lık vardı. 270'lik vardı. 280 ve 80. Şu 60'lığı olmadı. Ya da 80'liği alalım abi ya. 80'liği alırız. Tamam. 80'liği alırız. Oo. Evet, ateş böceği bekliyoruz. Bunları daha hızlı kıracağız. Vıcıklıyı aldıktan sonra. Taş. Taşımız da yani deli gibi var. Bizim kömürle ilgili sıkıntımız var. Kömür kaç tane var abi? 14 tane kömür var. Çiçeğimiz var bol bol. Pişmemiş balığımız var bu arada. Abi şu balıkları pişirelim ya. Ha, undan ekmek yapıyorduk galiba. Un ve kömürle. Ay abi, aman aman aman. İstemez abi. İstemez abi ya. Yine kömür harcıyor ya. Gerçi bir tane harcıyor ama. Şu balıkları bir pişirelim de. Gel. Gerçi seninle çok işimiz kalmadı ama. <laughs> Hop. Şunları hemen toplayalım. Çift verme ihtimali var artık. Abi ateş böceği bekliyorum. Deli gibi. Orada da ne çıkarsa temizliyorum.
Hadi. Gel slime'cık. Güzel. Yoruldun. Tamam. Hemen şuradan tık tık tık. Tamam abi. Balık bol zaten. Hala da geliyor. Evet. Kaçırdığımız bir şey var mı? Bakıyorum. Şu anda yok. Gel. Gel gel. Tam zamanda geldim var ya. Bak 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 bak. Bak bak bak. Fırına vuracak bak. Fırına vuracak. Çift eşya. Süper. Güzel. Hadi ağaç. Hadi ağaç. Güzel. Bol bol odunumuz oldu sayılır. Aslında o işi şöyle çözebiliriz arkadaşlar. Bakın şuradan ağaç fidesi ekersen büyür ve ağaç olur. Aslında bundan 4 tane yap bakalım ya. 4 tane ağaç olmadı ekelim. Hah. Şimdi abi. Şimdi çeliği, kraliyet çeliğine bir bakalım. Kraliyet çeliği ne açıyor daha ben onu çözemedim. Dikiş değil. Taş meşaleleri açıyormuş. Taş masa açıyor. Bu fabrikaları açıyor. Fabrika yapmayacağız. Yaylar, dövüş, simya kazanları açıyor. Bu depolama mahzen için. Mahzen açıyor şey için. Mayonez, şeker ve peyniri açıyor. Ama ben şöyle bir şey yapacağım abi. Depolamayı açarsak şunu bir açalım. Çünkü elimizde bayağı ürün birikti. Bunları bir şekilde depolamamız lazım. Kumar değil ve banka. İşte banka lazım bize abi. Bir dahaki seviyede artık bankayı açacağız. Hemen şunu kapalım. Pıt. Evet, kaldı bir tane. Bu arada fidemizi verdi ama kürek yapmamız lazım. Bir tane kürek yapalım arkadaşlar. Şunu kazalım. 80 altına ihtiyacımız var. 80 altında banka üretir kısa bir müddet sonra. Ondan sonra şeyi alırız abi. Abi kaç tane ağaç verdin sen? Hı? Ben bir tane verecek zannettim. Nereye gitti ağaç fidesi? Bir dakika, alamadık. Çanta dolu olduğu için alamadık. Bir dakika. Şunu o zaman çıkart abi. Aldık, tamam. Kemiği attık ve onu aldık. Küreği alamayacağız şimdi de. İşte depolama o yüzden lazım. Şimdi depolamaya ne lazım abi? Ona bir bakalım da. Mahzen. Çelik ve tuğla. Bizde hiç çelik var mı? Bizde çelik de yok ya aksi gibi.
Tamam bir dakika. Şunu bir alalım da. Kaç oldu abi? 4 tane olmuş. Tamam o zaman. Neyse. Bu çıksın da. Ya sen ne büyük belasın ya. Bak kaçıyor bir de ya. Her şeye vuruyorum be abi. Kemik istemiyoruz ya. At şu kemiği ya. Küreği alacağız daha abi. Küreği alacağız daha. Gel. Hop. Ağacı bekleyeceğimiz abi. Ağacı bekleyeceğimize ekeriz var ya. İşte bu. Küreğimizi aldık. Toprağa kaz, bitki ekmek, öğe bulmak için. Tamam, süper. Şimdi şuraya şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4. Aha kömür çıktı. Şimdi şunu da alalım da. Bizim bir de fıskiyemiz vardı abi. Fıskiye acaba bu bir dakika şey isteyecek mi bakalım. 2 bulursam çok daha hızlı büyürler. 3, 4. Şimdi 4 tane ağaç yaptık ya abi. Şurada fıskiye vardı çiftlikte. Fıskiye ne istiyordu? Tarife bir ekle. Bir dakika. Fıskiyeyi tarife ekle. Hah. Demir külçesi lazım. Sadece demir mi lazım? Olur, yaparız. Kaç? 4 tane demir mi lazım? Ha? Gene mi kömür yok? Allah seni ya. Ulan. Neyse 10 tane isteyelim de. En azından ağaçla uğraşmayız var orada. Garanti olur yani 4 ağacımız. Şunları bir alalım. Şurada da neydi o? Ne yapacaktık abi? Ha demir. Bir 4 tane yap bakalım. Bir şeyler yemelisin. Tamam yiyeceksin. Pancar kullan. Pancar kullan. Abi niye kayıyor her seferinde ya? Allah Allah. Şunları alalım. Şunları da alalım. <coughs> Hop pardon.
Al şunları abi. Heh. Şimdi fıskiyeyi yapalım bakalım. Pardon. Arazide çiftlik. Fıskiye. Fıskiyeyi tam böyle ortaya koyduk mu? Güzel. O zaman şöyle yapacağız. Bu ağaç niye gitmiş abi? 2, 3, 4. Şuralara da çekil abi. 2, 3, 4. Tamam, süper. Şimdi gelelim şeye. Şu vıcıklı bıdı bıdıya. Su küreği varmış. Su küreği neymiş? Kazı bölgesini genişletir. Kazmak toprağı sular. Kazarken de aynı zamanda suluyormuş. Ama it üzümü lazımmış. Şunu bir tarife ekleyelim abi. 15 tane demir istiyorsun. Çok güzel. Çok süper. <laughs> 15 tane demir. Dur bakalım neyle yapacağız. Maksimum 9 tane yap abi. 15 tane demiri nasıl yapacağız bakalım. Bol bol demir cevheri. Bizim ağaçlar ne yani, büyüdü mü? Hadi canım. Vallahi büyümüş abi. Hayda. Tamam, çok güzel. Hemen ekelim abi. Hop. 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 Tamam. Şunu alalım. Tamam be kardeşim, dur yiyeceğiz. Bir dakika. <clears throat> Burada iki tane balık patlatalım. Hadi şunu da alalım. Yok, şuradan patlatalım. Hayır, her seferinde kayıyor olman da yani. Cam şişemiz. Ha, daha yapmadık vıcıklıyı, pardon. Of of of, bunlar da büyümüş. Bu arada gel bakalım, kömür maksimum işle. Bu bize bayağı bir yetecek abi. Güzel. Tamam. Onlar büyüsün.
4 tane daha yaptık mı abi? Vıcıklıyı yapabiliyoruz. Tamam. Şurada, şurada. Nerede? Hadi. Heh. Şunu da yakala. Tamam. Tamam, süper. Şu kömürü de alalım. Tamam. Şurada hemen 4 tane işle abi. İşle abicim. İt üzümü. Dur. 14, 15. Evet, vıcıklı kazma. Gel abi. Pardon, vıcıklı kazma. İşle abicim. İt üzümü burada yok galiba, değil mi? Şu anda yok. Gerçi 3 tane daha şey varmış orada da. Bayağıdır şey vermiyordu. Buğday vermiyordu. Buğday verdi. Enteresan. Oo, buralar dolmuş. Bir dakika, hemen yediriyorum sana. 2, 3. Orada kömür varken biraz balık pişirelim. Evet, tamam. Ha, önümde varmış. Ben de niye geçemiyorum diyorum ya. Tamam. Gel. Şimdi mahzen yapmamız lazım abi. Bir dakika ya, biz banka açmadık mı abi? Ha yok, bir dahakinde bankayı açacağız. Şunu bir tarife ekler misin? Şimdi 3 çelik, 3, 10 tane de tuğla lazımmış. Yine mi kömür yok? Vallahi yine yok. Hemen şunları katledelim abi. Seni niye açmadım ben ya? Hah. Bu iyi oldu işte abi.
Bu çok iyi oldu. Hemen şunun etrafına hemen seni yedirelim abi. 1, 2, 3. Tamam. Kürek lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şuradan ağaç fidesi yapalım mı abi? Yapalım. Hoppa, buraya ne olmuş ya? Ve kazmayı aldık. İşte bu be. Oh, nihayet kurtulduk. Nihayet öbüründen kurtulduk abi. Tamam. Şunları hemen alalım. Şunları alalım ve şuradan başlayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha da hızlandı. Artık 4 kere de ölüyor. Güzel. Ve seviyeyi atladık. Şimdi bankayı açabiliriz abi. Şimdi bankayı açabiliriz. Bankayı açabiliriz abi. Bu arada şunu da şuraya ekelim. Evet, gidelim ve bankamızı açalım abi. Nerede? Bankacılık. Değil mi? Önce bir bankacılığı açalım. Evet, bu bize altın sağlayacak. Ve bankacılığı açtık. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Bir dahaki videoda bankamızı kurarız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.